Güçlü Türkiye yolunda otuz bir Mart'ta yapılan yerel seçimlerde millet olarak demokrasi sınavını vatandaşlık görevimizi yaparak verdik. Şükürler olsun ülkemiz kazasız belasız bir seçim dönemi yaşadı. Seçmeni olduğumuz ilçe ve ilimizde hizmet etmek için seçilen belediye başkanlarımızı tebrik ediyoruz. Önümüzdeki süreçte söz verilen hizmetlerin yerine getirilmesinin herkesin yararına olacağı inancındayız. İşimize, aşımıza bakarak Nisa Medikal Grup ailesi olarak siz değerli Keçiörenli ve Ankaralılara daha sağlıklı bir yaşam sunabilmek amacıyla Nisa Medikal Estetik ve Güzellik Merkezimizde Hayatınızda Bir Gülümsemeyle Varız şiarıyla yolumuza devam ediyoruz. Bayramı yaşadığımız bu günlerde Rabbimizin Kudüs'ün özgürlüğüne bizleri de şahit kılmasını dilerken yaşanan insanlık dışı işgalin son bulmasını diliyoruz. Bu vesileyle idrak ettiğimiz Ramazan bayramınızı tebrik eder, bayramın ilçemize, yöremize ve ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ederim. İbrahim Uslu, Özel Nisa Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği ve Nisa Güzellik Salonu Yönetim Kurulu Başkanı.